Arkadaşlar ben dedim ki yani korkanın çocuğu olmaz. Bana ne lan, kedi yüzü attı sadece. Ben de öyle keşke resim çekmiş olsa da ben de atardım şöyle bıçakla atardım. Vallahi ne yap? Korktuk mu sandın lan keriz diyelim. Keriz bu arada arkadaşlar gerizekalı demek. Bu arada küfür değil, herkes diyor yani. Küfür yazmam ama bu arada. Yazma şansım %0. Çünkü ben küfür demiyorum. Senden mi korkacağız lan bucuruk diyeceğim. Orada evime gelirsen görürsün derse bu arada gerçekten korkarım. Çünkü ben onlardan çok korkuyorum. Gece uyurken beni kaçırabilir. Allah korusun. Ama kedi sonuçta. Bak. O kedicik nerede? Selamun aleyküm diyeceğim. Selam diyeceğim. Selim. Ya Selim yazdım ya. Bur. Ne yapıyorsun? İyi misin? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Selim. Bur. Ne yapıyorsun? Yok. Buyurun. İyi misin? Kötüyüm. Korkanın çocuğu olmaz kardeşim. Ko o. Her şeyim çöpe düştü. Lan bu hepsi yanlış yazıyor. Çok. Lan çocuğum.
Bizi korkutma. Korkanın çocuğu olmaz kardeşim. Zaten bundan çıkalım. Bu salak salak. Wednesday. Cin gitti mi? Ne yapıyorsun bro? He, nokta nokta var. Ben gideceğim de arkadaşlar, korkuyorum. Altına. Ben nereye? Onu bilmem neyi.
Oralara dökme ya.
O ne lan? Allah! Bismillah aramışım ben. Sen kimsin lan bücür? Ha, ne oldu şimdi? Ha, ne oldu? Oha! Ben Freddy'ye işte ben şeye basmadım ki elim bacağım titriyor. Elimi kaşıyacağım ben. Kesin para gelecek. Tabii ki yalan. Para nasıl gelsin Allah aşkına? Elin kaşını para geldi mi yok. Arkadaşlar bana ne resmen? Arkadaşlar vallahi ben bu yarı kime basacağım biliyor musunuz? Sizin için. Sizin için. Kime basacağım? İsteyin. Ama arkadaşlar like atmayı unutmayın sizin için. Allah. En korkuncuna basacağım. Bücür yazacağım ama boyu çok uzun yani. Ama başkasına mı yazacağım ya? En korkuncuna bir bakayım. Granny'e mi yazsam? Bu arada ben ayaktayım. Ayakta elim ayağım titriyor. Ayağım şöyle. Neyse boş verin. Hadi açsana. Korkanın çocuğu olmaz kardeşim. Ararım da onu. Eğer 2000 abone olduğumuzda o korkunç canavarı arayacağım. Selamun aleyküm diyeceğim. Resimden korkuyorum. Aa, bunu yazacağım işte. New York mu diyorsun kardeşim?
Ne yapıyordun şimdi?
Evet geçtik. Şuradan geçsek vallahi müthiş olacak arkadaşlar. Korkanın çocuğu. Salak diyeceğim ha. Salak. Ben resim atacağını biliyorum.
Dişi için bıyıklarını alıyor.
Na. P. Yo. Na. Na. P. Yon. Allah bismillah. Nokta koydu. Mal yazayım mı? Mal. Allah, elim ayağım titriyor. Allah. Silinmiyor bu. Heh. Bizden korktu T manyak. Ben çıkayım. Gören bana resmi. Bora'nın korkunç hali de var. En korkuncunu bir yayından bakayım. Lan sen niye bana öyle? Ben ince adam. <laughs> İncecik adam yazacağım. İncecik
Bence yok.
İncecik adam.
Bende yok.
Resim atacağı %1 milyon belli. Beni yürüyüşe çıkalım. Allah. Ne zaman kız diyeceğim. Ne zaman kız. Resim atacak. Allah bismillah, ben bundan çıkayım arkadaşlar çünkü Allah ben bay bay.